Konu itibariyle anne sütü üzerinden gelişen ve akrabalık bağı oluşturan ve özellikle İslam ile birlikte belli bir mahremiyete dönüşen, yani normal nesep bağı ile birlikte oluşan bağ her neyse benzer bir bağın süt bağı şeklinde süt emmekle oluştuğu bir konu. Ehemmiyeti tabii böylesi bir ilişki oluşturuyorsa insanlar arasında dinimiz bakımından bu artık o insanların mahremiyetini, evlilik yapamaması gibi çok ciddi neticeler doğurması açısından mühim bir konu. Ve buna bu ehemmiyeti izafe ettiren İslam'ın Allah Azze ve Celle'nin ve ummahatukum minerradaati evlenilmesi yasak bulunan kadınları sıralarken bunlardan ve ummahatukum minerradaati emzirmek suretiyle anneniz olmuş kadınlar buyurması ve ilaveten ve ahavatukum minerradaati ve yanı sıra emzirmekten kız kardeşleriniz olmuş kadınlar diye bunu ayet-i kerimede nehyetmesi. Tabii bu insanlar arasında olabilen bir şey, yani süt emzirme dediğimiz hadise. Özellikle bebekli bulunan kadınların herhangi bir sebeple, yani ağlaması bile bunun için bir neden olabilir. Şayet annesi eğer oracıkta yoksa bir başka kadın ağlayan bir bebeği sırf acıktığı için doyurmayı deneyebilir. Bu geçmişte özellikle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında daha bir sistematik halde de olabiliyordu. Nitekim Hazreti Peygamber'in süt emmesi için ve sağlıklı gelişmesi için bir süt anneye tevdi edildiği ve süt annenin yanına gönderildiğini biliyoruz. O bakımdan İslam'ın buna kattığı önem bu andan itibaren böyle bir emme durumuyla birlikte böyle bir akrabalık bağının oluşması. Tabii Cenab-ı Hakk'ın bize haber verdiği bu husus, İslam'la birlikte haber verilen bu husus, özellikle Kur'an temelinde haber verildiği için önemli bir husus. Cenab-ı Hak yaratan Allah Azze ve Celle. Belki birçok kimse buradaki birlikteliğin, yani emme suretiyle anneyle gelişen birlikteliğin nasıl bir akrabalık bağına dönüştüğü, nasıl kardeş gibi algılandığı. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: مَا يُحَرَّمُ mine'r-rada'ati ma yuharramu minen nesebi yuharramu ma yuharramu minen nesebi yuharramu mine'r-rada'ati. Yani nesep yoluyla oluşan bağlantı ve tahrim neyse aynı şekilde süt emmek suretiyle de aynı bağlantı oluşur. Böylece o kimseler anne ve oğul yahut anne ve kız olurlar. Yahut aynı emziren kadının çocukları bu kez normal kardeş gibi birbirleriyle kardeş hale gelirler. Ve bunların evlenmesi söz konusu olmaz. Dolayısıyla sütünü emdiği kadına ve o kadının nesebine bütünüyle o çocuk dahil olmuş olur. İslam'da böyle bir sürecin bulunması ve bunun men edilmemiş de olması. Yani Allah Azze ve Celle kimse kimseyi emzirmesin, böyle bir emzirmeyle böyle bir bağ oluşmasın demedi. Bu oluşan bağa hürmet etmemizi emretti. Bir defa bize emmek suretiyle böyle bir bağ oluştuğunu, tabi bu emme döneminde olacak olan bir şey, yani daha bebekken, süt emerken o 2 yıllık dönem içerisinde emzikli bir kadından emen bir çocukta arada böyle bir ilişki gelişiyor. Pek çokları bu ilişkinin yani nasıl bir ilişki olabileceğine dair afaki yaklaşım sergilediler. Hatta muhal olduğunu seslendirenler oldu. Ama Allah Azze ve Celle değil mi ki buyuruyor وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ, siz onun verdiği haberi bir zaman sonra bileceksiniz diye. Bu süt emmek suretiyle ne değişir ki? Bunlar niye anne oğul olsunlar yahut emenler niye kardeş olsunlar diye düne kadar bunu son derece gereksiz, yersiz, temelsiz olduğunu iddia edenler dahi artık böyle bir bağlantının özellikle o 2 yıllık dönem içerisinde ve anne sütüyle, yani emzikli kadının sütüyle arada bir transfer gerçekleşebileceği, yani genomlarına, genetik bağlamda bir transfer gerçekleşebileceğine dair artık ihtimallerden söz ediyoruz. Bu bakımdan İslam'ın, yani yaratan Allah Azze ve Celle'nin haber verdiği hususların bizatihi yaratılışta bir karşılığı olduğuna dair bir başka mucizevi boyuttur aynı zamanda. Yani süt bağıyla gelişen, oluşan akrabalık. Bunu Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem hem kendi ifadeleriyle açıklamış. Hem de Cenab-ı Hak gönderdiği ayet-i kerimelerle konuyu hükme bağlamıştır. Dolayısıyla kardeşlerle evlilik neyse وَأَخَوَاتُكُمْ مِنَ الرَّضَاعَةِ aynı şekilde süt kardeşle evlilikte aynı biçimde bir alaka ve ilişki oluşturur. Tabi böyle bir şeyin oluştuğunu, oluşabildiğini öğrenen Müslümanlar bundan imtina mı ederler yoksa bunu bazen kalıcı yakınlıklara vesile etmek de isteyebilirler mi? Bunun önü açık. Yeter ki bunun hürmetine riayet edilsin. Yani demin dedik ya, Allah Azze ve Celle bunu yasaklamadı. Dolayısıyla iki aile arasında böyle bir evlat üzerinden bir yakınlık, kalıcı bir yakınlık oluşturulmak istenirse belki böyle bir bebeklik döneminde böyle bir şeye müsamaha etmiş, bunu belki özellikle de istemiş olabilirler. Ama bir kere bu iş yani gerçekleştiğinde Müslümanlar buna dikkat eder, bunun kaydını efendim böyle bir emme durumunun gerçekleştiğini, dolayısıyla böyle bir hürmetin oluştuğunu, artık bu çocuğun bu aileden herhangi bir kimseyle, işte kız kardeşi vesaire evlenemeyeceğine dair hususlara riayet ederler. Çünkü bu ilahi bir hükmün neticesi olarak hayata yansır.
Evet.
Yani dememiz o ki süt bağı kurmak, süt anneliği oluşturmak emredilen, istenen veya özendirilen bir şey olmamakla birlikte esasen çoğu zaman ihtiyaç temelli, annenin sütü olmayışı dolayısıyla efendim yahut ani gelişen bir bebeğin ihtiyacı dolayısıyla veya alışkanlık dolayısıyla, belki bazen de yanlışlık dolayısıyla bir başkasının bebeğini emzirmek suretiyle olabilecek bir hadisedir. Ama olduğu takdirde bunun sonuçlarının dikkatle takip edilmesi, asla basite alınmaması Cenab-ı Hakk'ın hükmü gereği. Çünkü